Evet amca, mikrofonu vereceğim.
Allah senden razı olsun. Çok güzel geçti. Çok memnun kaldık. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok çok teşekkür ederim. Allah sizden uzun ömürler versin. Her zaman böyle günler nasip etsin herkese.
Tamam, o yeter.
Sen de bir şey söyleyeceksin.
Sağ ol yani. Vallahi bin kere razı olsun.
Evet. Bu arada amcam olur kendisi. Evet İsmail abi.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok güzel geçti. Bu kutsal toprakta bize çok güzel yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz hocam.
Teyzem sen söyle bir şey.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Allah kabul etsin. İsmail var ya, çok hizmet et sana, ben şahidim.
Allah razı olsun.
Dördüncü grup Kulu hacılarıyız. Görevimiz Kulu olduğu için Kulu müftülüğüne teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ben de çok teşekkür ederim. Sizden memnunuz. Allah da sizden memnun olsun.
Allah razı olsun. Evet.
Her şey çok güzel geçti hocam. Çok sağ ol. Çok çok teşekkür ederiz. Allah
Seni de düşürdük ama hakkını helal et.
Sağ ol hocam. Bizi çok memnun ettin. Çok.
Allah razı olsun. Evet Gürsel abi.
Allah sizden razı olsun. Çok güzel geçti. Çok iyi geçti diye.
Evet.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık. Hiç bizi üzmediniz. İnşallah biz de sizi üzmemiştir.
Yok yok. Benden taraf ayrı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam. Elinden geldiği gayreti gösterdin bize.
Allah razı olsun hocam. Rabbim bizi buraya çağırdı. Biz seni üzmedik, sen de bizi üzmedin. Allah'ım isteyip de gelemeyenlere burayı nasip etsin. Bize de tekrar tekrar nasip etsin. Ayağımızı buradan kesmesin.
Amin. Amin.
Başta Diyanet olarak gerçekten çok memnunuz. Hocamız da bize dört dörtlük görevini bizi hiç zorlamadı. Biz çok memnun gidiyoruz. Hakkını helal et.
Benden taraf olsun. Danke.
Allah razı olsun senden. Gelip gördük. Allah kabul etsin. Allah çağırdı. Biz geldik. İnşallah gelmeyenler, görmeyenler gelip görsün. Sende de Allah razı olsun. Memnunuz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Evet. Yalnız kurt Nevzat abi.
Allah bu duyguyu herkese nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.
Allah herkese nasip etsin inşallah. Herkesin buraya gelip görmelerini istiyoruz.
Allah razı olsun. Amin.
Allah razı olsun hocam. Dolu dolu yaşadık. Senden de Allah razı olsun. Çok güzel geçti.
Evet hocam, 46 günden sonra yolculuk başladı. Dolu dolu günümüz geçti elhamdülillah. Baş vazifemizi yaptık. Hocam her iki cihanda Allah yardımcınız olsun inşallah. Biz memnunuz. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Hacı nasıl geçti?
<laughs> Geçti, Allah razı olsun. Hakkı helal et.
Helal olsun. Ben de helal olsun.
Sağ ol Allah.
Evet.
Hacı çok güzel geçti. Çok yardımcı oldun. Allah razı olsun senden.
Hadi bakalım.
Çok memnun kaldım.
Evet.
Çok iyiydi vallahi, çok güzeldi. Allah senden.
Evet.
Önce Allah'ın sonra hocamızın sayesinde yapılması gereken görevlerimizi en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Allah kabul etsin.
Amin. Evet yengem.
Allah razı
Yerine de ben konuşayım.
Mikrofonu uzatınca heyecanlandı biraz.
<laughs> Allah razı olsun. Çok güzel geçti. Çok mutluyum. Herkes gelmek isteyenler gelsin. Hocamızdan da memnunuz. Ütelimizden de memnunuz. Herkesten memnunuz.
Allah razı olsun. Ben de sizden memnunum. Evet muhtar.
Vallahi hac meşakkatli, sabır isteyen bir şey. O sabır bende hiç yoktu ama bu sabrı burada kazandım. Allah'ıma çok şükürler olsun. Sana da Helal olsun.
Hakkını helal ettin mi?
İtmediydim ama şimdi ediyorum.
Tamam şimdi diyorum. Allah razı olsun.
Herkese helal olsun.
Hoca Allah razı olsun. Sen helal ediyorum. Tüm insan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Helal olsun. Allah razı olsun. Evet,
Hiç göç gidirmedin.
Allah razı olsun hocam. Gerçekten mükemmel bir hac sezonu geçirdik. Rabbim tüm arzulayanlara da nasip etsin. Rabbim hacımızı kabul etsin ve hacı olarak kalmayı da nasip etsin.
Benden
Vallahi hacımız çok güzel geçti hoca. Sen de çok yardımcı oldun, Allah razı olsun. Allah herkese nasip etsin.
Evet Ali abi.
Burası çok güzel bir yer. Gerçekten dünya sıkıntılarından uzak, sadece ibadet yeridir. Fakat genç gelmek lazımmış. Hac yeri genç yeri. Tek kelime.
Herkese selam. Allah razı olsun hoca. Çok güzel yaptık hacımızı.
Hoca kim çaba değdi nasıl uzak.
Ferdi hocamın sayesinde her şey çok güzel geçti. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Gelirsen biz de geliriz.
Çok duyguluyum ayrıldığım için.
Evet. Hem duyguluyuz hem üzüntülüyüz değil mi?
Çok, çok da üzüntülüyüz.
Evet Süleyman.
Allah bütün hacılarımızın hacını kabul etsin. Allah sizden de razı olsun hocam. İnşallah bir dahaki sefer inşallah görüşmek üzere. Allah tekrar nasip ederse inşallah.
Rehber İmam'da kalitenin adı Ferdi Çiftçi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz Ferdi Hocam. Eğer buralara gelecekseniz Ferdi Hocam'la gelin. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun. Tevfik Hocam'la da gelin, Ferdi Hocam'la da gelin canım. Hadi. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz bütün hacılarımıza. Cenab-ı Allah hacımızı mebrur eylesin inşallah. Şu anda hareket ediyoruz Kulu'ya doğru. Allah'ım hayırlı mübarek eylesin inşallah. Efendim abi. Evet, Halil abi atlamışız. Böyle bir şeyi asla yapmamam lazımdı. Özür diliyorum yani. Evet, Final Halil abi.
Çok rahat bir şekilde vazifemizi yerimize getirdik. En ufak bir sıkıntı yaşamadık. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Evet yenge.
Sayenizde çok güzel hacılığımız geçti. Allah herkese nasip etsin. Allah razı olsun sizden hocam.
Evet, Halil abi unutmuşuz. Hakkını helal et abi. Evet. Hadi bismillah yola çıkıyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah.